Merhabalar arkadaşlar. Bugün size permütasyonla ilgili biraz soru çözeceğim. Ee, karışık olacak. Yani hem tekrarlı permütasyonumuz olacak, hem normal permütasyonumuz olacak. Onunla ilgili biraz size soru çözeceğim. altı kişinin katıldığı bir sınava, bir sınav başarı yönünden kaç farklı şekilde sonuçlanabilir? Şimdi altı kişi bir sınava katılıyor. Sınav için kaç durum söz konusudur? Bir kişi için kaç durum söz konusudur? İki durum. Ya başarılı ya başarısız. Şimdi her bir kişi için eğer iki durum söz konusuyla başarılı ya da başarısız iki durum söz konusuysa kaç kişi var? altı kişi var. O zaman birincisi için iki durum, öbürü için iki durum, iki durum, iki durum, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Beraberlik olduğu için arkadaşlar iki üzeri altıdır. O da eşittir. Ne yapar? altmış dört yapar. Yani her birisi için iki durum söz konusudur. Ve beraberlik olduğu için hepsini ne yaptım arkadaşlar? Hepsini çarptım. iki üzeri altı, o da altmış dört yapar. Yani cevabımız Ceyhan olur. Özdeş üç sarı, özdeş dört kırmızı, özdeş iki beyaz boncuk bir ipe renklik bakımdan kaç farklı şekilde dizilebilirler? Eğer özdeş olmasaylardı üç, dört daha yedi, iki daha dokuz. dokuz faktöriyel olurdu. Ama özdeşlik var. Tekrar edenlerimiz var. Yani üç sarı için üç faktöriyel, dört kırmızı için dört faktöriyel ve iki beyaz için de iki faktöriyel. Benzetirsek dokuzu dörde dört faktöriyel çarpı beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olur. Aşağıda da üç faktöriyel çarpı dört faktöriyel çarpı iki faktöriyeldir. dört faktöriyeller birbirlerini götürür. üç faktöriyel bunu ne yapar? altı yapar. Bu ifade de bunu ne yapar? dört yapar. O zaman ne olur? Bakınız beş çarpı yedi çarpı dört çarpı dokuz olur. O da otuz beş çarpı otuz altı yapar. otuz beş ile otuz altıyı çarpsam bin iki yüz altmış yapar. Yani çünkü buna uyan tek şık Edirne'dir. Yani E şıkkı olur. Ne yaptık? Özdeşlerin adedine böldük arkadaşlar. Özdeşlerin adedine böldük. Niye? Çünkü özdeşler yer değiştiği zaman resim değişmez. Ona dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Üçüncü sorumuz Merve sözcüğünün harflerin yerleri değiştirilerek beş harfli sözcükler oluşturuluyor. Bu sözcüklerin kaç tanesinde sessiz harfler soldan sağa doğru alfabetik sıradadır ve sesli harfler yan yana değildir? Şimdi sessiz harflerimiz burada neler var arkadaşlar? M var, R var, bir de V var. Şimdi bunlar alfabetik sırada olacağına göre bunların yer değişmesi mümkün değildir. O zaman ne olacak arkadaşlar? Bunlar bu sırada olacak. Araya E'leri serpiştireceğiz. Şimdi E'ler için bir, iki, üç, dört durum var. Yani birinci E harfi için dört yer varken ikinci E harfi için üç yer olur. Ama iki E de özdeş olduğu için ikiye de böleceğiz. Yani on iki bölü ikiden o da altı durum söz konusudur. Yani cevabımız Adana olur. Önce ne yaptık? M, R, V'yi sıraladık. Daha sonra E'lerimiz, bakınız E buraya gelebilir, buraya gelebilir, buraya gelebilir, buraya gelebilir. Birinci E için kaç durum söz konusu? dört durum. İkincisi için üç durum. Ama E'ler aynı harf olduğu için tekrarlı permütasyona girmiş oluyor. ikiye böldüm, on iki bölü ikiden. O da ne yaptı? altı yaptı. Kırıkkale kelimesinin harfleri yer değiştirilerek yazılabilecek anlamlı veya anlamsız dokuz harfli kelimelerin kaç tanesinde K ve I harfleri K şeklindedir? Şimdi Kırıkkale. Tekrar yazarsak arkadaşlar Kırıkkale. Şimdi bakınız K'ları bir kabul edeceğiz. Bunu da K kabul edersek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani yedi faktöriyel bölü iki tane K'dan dolayı iki faktöriyel. Başka tekrar eden hiçbir harfimiz yok. Başka tekrar eden hiçbir harfimiz olmadığı için bunu buna benzeteceğim. iki faktöriyel üç, dört, beş, altı ve yedi. Aşağıda da iki faktöriyel birbirini götürür. Bunları çarptığım zaman arkadaşlar iki bin beş yüz yirmi geliyor. Yani cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Edirne olmuş oluyor. Diğer sorumuza geçiyoruz. Bir parmağında üç tane, başka bir parmağında beş tane yüzük bulunan Pelin yüzükleri kaç farklı şekilde çıkartabilir? Bu tür sorular tekrarlı permütasyon sorularıdır arkadaşlar. Bunu şu şekilde değişik versiyonda sorularla da karşılaşabilir. Mesela aklıma gelen şöyle balonlar ipe asıyorlar mesela. İşte alttaki balonu patlatmadan üsttekini patlatmamak şartıyla kaç farklı şekilde patlatılabilir gibi. Ya da işte garaja araçlar diziyorlar. İşte bu araçların çekilerek yeni bir garaja yerleştirmesi kaç farklı şekilde olabilir sorularıyla bu versiyon aynıdır. Çünkü baştaki yüzük çıkmadan ondan sonraki yüzük çıkmaz. Bir parmağında üç tane yüzük, diğerinde beş tane yüzük. üç artı beş ne yapar? Toplam yüzük sayımız sekiz yapar. sekiz faktöriyel bölü aşağıda tekrar edenlerimizden dolayı beş faktöriyel, diğeri de arkadaşlar üç faktöriyel. sekiz faktöriyeli beş faktöriyele benzetirsem arkadaşlar beşi gider, altı, yedi ve sekiz kalır. Aşağıda üç faktöriyelimiz altıdır zaten. yedi kere sekiz ne yapar arkadaşlar? elli altı yapar. Yani doğru cevabımız arkadaşlar Ceyhan olur.
Altıncı soruya geliyoruz arkadaşlar. altı farklı anahtar ve bu altı anahtarın açtığı altı farklı kilit vardır. En az kaç deneme sonucunda kilitlere ait anahtarlar kesinlikle bulunmuş olur? Şimdi birincisi için arkadaşlar altı farklı anahtar olduğu için son anahtarı denemeye gerek yok. Birincisini tespit etmek için beş deneme gerekir en kötü ihtimal. Diğeri için dört deneme gerekir. Diğeri için üç, iki ve bir. E bu da hatırlarsanız n çarpı n artı bir bölü ikiden ne gelir arkadaşlar? on beş gelir. Birincisi için arkadaşlar en kötü ihtimal denedim açmadı, denedim açmadı, beş tane denedim açmadı. Altıncıyı denememe gerek yok. Çünkü artık o kesindir. Dolayısıyla o alternatifi saymayacağız. Burada ona dikkat edeceksiniz. beşten bire kadar olan sayıları topladığınız zaman ne yapar arkadaşlar? O da on beş yapar. Yani doğru cevabımız Bursa yapar arkadaşlar. Diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Yedinci sorumuz diyor ki yukarıdaki harfler verilen harf diyagramında Beyza kelimesi kaç farklı şekilde okunur? Şimdi Beyza kelimesinin merkezinde B harfi var arkadaşlar. Bakınız buradan buraya kaç farklı durum var? Bir durum var. Sonra bu Beyza'yı şu şekilde okuyabilirim arkadaşlar. Bakınız bunu şu şekilde okuduğum zaman, bakınız şöyle okuduğum zaman, pardon şöyle okuduğum zaman bu ne olur? Bu bir tekrarlı permüte. Yani sokak soruları vardı ya arkadaşlar, ona benzer. Bakın B'den itibaren kaç aramız var? bir, iki, üç, dört. Yani buradan buraya dört farklı. O zaman ne olur? dört faktöriyel. Şöyle tekrar edenimiz üç faktöriyel. Böyle bir faktöriyel de yazmama gerek yok. Başta da bir bir vardı. Artı. Sonra şuradaki A'ya gelelim. Yani şu Beyza'yı yapacağız arkadaşlar. Bakınız yine bir, iki, üç, dört. Ne olur? dört faktöriyel bölü. Burada iki tane, burada iki tane. iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Sonra şu A'ya geleceğim. Yani Beyza'yı artık nasıl oluşturacağım? Şöyle oluşturacağım. E bununla bu zaten aynıydı arkadaşlar. O zaman yine mantık nedir? dört faktöriyel bölü üç faktöriyel. Artı sonra buraya geleceğim. O da birdir. Dolayısıyla artı bir olur. Aynı mantık bu tarafta da olur. Ama bunun bir tanesi eksiktir. Hangisi eksiktir? A, bu eksiktir. Burada oluşan alternatifin bir eksiğini burası için alacağız. Burada bir var. dört faktöriyel üç faktöriyelimiz dört yapar. yirmi dört dörde bölersem altı yapar. yirmi dördü altıya bölersem dört yapar. Bu da bir yapar. Topladığım zaman beş, on bir, on beş, on altı. Yani şu taraf için ne oldu arkadaşlar? Şu taraf için on altı oldu. E bu bir tane eksik olduğu için bu da on beş olur. O zaman toplamda ne olur? on beş artı on altı o da eşittir otuz bir olur. Yani doğru cevabımız Ceyhan olur arkadaşlar.
Gelelim dokuzuncu sorumuza. Bir sonraki sorumuz olan sekiz mi? sekizinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Diyor ki yukarıdaki şekildeki gibi her seferinde B şehrine uğramak şartıyla gittiği yoldan dönmemek koşuluyla A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidilip dönülebilir? Şimdi gittiği yoldan geri dönmemek şartıyla dediği için arkadaşlar gittiği yolu dönüşte kullanmayacağım. Şimdi eğer gittiği yolu dönüşte kullanmamak şartı olmasaydı giderken ne olurdu arkadaşlar? üç. Burada giderken arkadaşlar ne olurdu? dört olurdu. Dönüş için yine dört olurdu. Burada da dönüş için yine üç olurdu. Yalnız arkadaşlar giderken kullandığı yolu dönüşte kullanmayacak. Yani toplam kaç defa gider? Kaç farklı şekilde gider? üç çarpı dört. Giderken kullandığı yolu dönüşte de kullanacağı için bunun için bir durum, bunun için de bir durum olur. Yani diyelim ki nasıl yaptı? Diyelim ki böyle geldi ve böyle geldi. Giderken ki kullandığı yolu dönüşte de kullanacağı için bir durum vardır. E şimdi bunda üç tane, bunda dört tane on iki durumda gidecek. Geri dönüşleri bir durum olacak. Bu istenmeyen bir durumdur. O zaman üç kere dört on iki, on iki burası yüz kırk dört yapar arkadaşlar. Şuraya baktığım zaman o da on iki yapar. yüz kırk dörtten on iki çıkardığım zaman yüz otuz iki yapar. Yani doğru cevabım arkadaşlar Ceyhan olur. Giderken kullandığı yolu dönüşte kullanmadığı için on iki alternatifimiz azalmış oldu. Dokuzuncu sorumuz altı farklı matematik ve altı farklı fizik kitabı düz bir rafa. Şöyle öncüller vermiş, ifadelerden hangileri doğrudur diyor. on iki faktöriyel farklı şekilde dizilebilir diyor. Evet, toplam kitap sayımız altı artı altı eşittir on iki. O zaman dizilimimiz on iki faktöriyel. Niye? Çünkü farklı kitaplar arkadaşlar. Özdeş dememiş arkadaşlar. Farklı dediği için her birini ayrı kitap kabul ediyoruz. Birinci öncül doğru. Peki herhangi iki matematik kitabı yan yana gelmemek üzere yedi çarpı altı faktöriyel çarpı altı faktöriyel farklı şekilde dizilebilir diyor. Şimdi matematikler yan yana gelmeyecekse önce fizikleri bir dizelim. Fizik bir, fizik iki, fizik üç, fizik dört, fizik beş, fizik altı. Fizikler kaç farklı şekilde? altı faktöriyel. Matematikleri dizeceğim. Matematik için bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi durum söz konusu değil mi arkadaşlar? Matematikler yan yana gelmeyecek. O zaman fizikler için altı faktöriyeldi. Her bir matematik birincisi için, birincisi için arkadaşlar fizikler için altı faktöriyeldi. Bakınız birinci matematik için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi. Öbürü için kaç, kaç farklı şekilde gelebilir arkadaşlar? Öbürü için altı, öbürü için beş ve bu şekilde aşağıya doğru iner. Yani ne olur arkadaşlar? Bakınız altı faktöriyel Birinci matematik için yedi, ikincisi için altı, öbürü için beş, dört, üç, iki, ondan sonra ve bir mi oldu? Bakınız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu biri yazmasam da olur. Zaten altı taneydi. Şurası kaç yapar arkadaşlar? yedi faktöriyel yapar. Yani cevabımız altı faktöriyel çarpı yedi faktöriyel. Peki o ne diyor bana? O bunu diyor. Evet, doğru söylüyor. Çünkü ben şu ifadenin yerine ne yazabilirim? yedi faktöriyel yazabilirim. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğru olmuş oldu. Sıra geldi üçüncü öncülümüze. Herhangi iki matematik veya fizik kitabı yan yana gelmemek üzere iki çarpı altı faktöriyel çarpı altı faktöriyel farklı şekilde dizilebilirler diyor. Herhangi iki matematik veya fizik kitabı yan yana gelmeyecekse demek ki matematik, fizik, matematik, fizik ya da fizik, matematik, fizik, matematik gidecek. Yani fizik bir, fizik iki, fizik üç, fizik dört, fizik beş, fizik altı. Matematikler matematik bir, matematik iki, matematik üç, matematik dört, matematik beş ve matematik altı. Şimdi fizikler kendi arasında kaç farklı şekilde? altı faktöriyel. Matematikler kendi arasında altı faktöriyel. Ama matematikle başlamak zorunda değil ki. Mesela şu matematiği buradan siler, buraya yazarsam şayet bu da yine fizikle başlayıp matematikle bitmiş gibi oldu. Yani bulduğum alternatifin iki katı olur. Yani altı faktöriyel çarpı altı faktöriyel çarpı iki olur. Kendisi de öyle dediği için bu öncülümüz de doğrudur. Dolayısıyla doğru cevabımız Edirne olmuş oldu arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar. Diyor ki kümesinin elemanları kullanılarak yazılan tüm iki basamaklı tek doğal sayıların toplamı kaçtır? Şimdi önce iki basamaklı kaç tek doğal sayı yazılır ona bir bakacağız. İki basamaklı tek doğal sayılara bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar iki basamaklı tek doğal sayıları bulabilmem için birler basamağının ne olması lazım? Şu iki tekten biri olması lazım. Ha bir tekimiz daha var. Üç taneden biri olması lazım. Yani beş, yedi ve dokuz. Rakamları farklı demediği için toplam kümede beş eleman olduğu için bu beş durumdur. Çarptığım zaman beş çarpı üç on beş farklı sayı yazılabilir. Bu on beş sayının birler basamağına sürekli dönüşümlü beş, yedi, dokuz gelmeyecek mi? O zaman ben on beşi bakınız üçe böldüğüm zaman her bir basamak üç, beş defa birler basamağına gelecek. on beşi ben beşe bölersem arkadaşlar her bir basamak, her bir rakam üç defa bu sefer nereye gelecek? Onlar basamağına gelecek. Niye? Çünkü onlar basamağında benim kullanacağım rakamlar beş tanedir. O zaman onlar basamağını yazarsam bakınız onlar basamağının dolayı on gelecek. Her biri üç defa kullanılacak çarpı üç. Bir de rakamların kendilerinin toplamı. beş artı altı artı yedi artı sekiz artı dokuz. Bu onlar basamağıdır.
Sonra birler basamağına kimler gelecek? Sadece bunlar gelecek. Birler basamağından dolayı bir, her biri beş defa geleceği için beş ve sayıların toplamı, daha doğrusu rakamların toplamı beş artı yedi artı dokuz olur. A, bu toplamda birler basamağı. İkisini topladığım zaman aradığım sonuca ulaşmış olurum arkadaşlar. Bakınız bu ne yapıyor arkadaşlar? beş, yedi daha on iki, dokuz daha yirmi bir, beş ile çarparsam burası ne yapar? yüz beş yapar. Burası yine topladığım zaman dokuz, sekiz, on yedi, yirmi dört, otuz, otuz beş yapar. otuz beşi ne ile çarpacağım? otuz ile çarpacağım. otuz beşi otuz ile çarptığım zaman arkadaşlar ne yapıyor? Çarpalım arkadaşlar. bin elli mi yapıyor? üç ile çarptığım zaman üç kere beş on beş, üç kere üç dokuz on, bin elli yapıyor. Burası bin elli olmuştu. Şurası da ondan sonra yüz beş oldu. Topladığım zaman bakınız bin elli artı bin elli artı yüz beş topladığım zaman ne olur? bin yüz elli beş yapar. Var mı böyle bir şey şıklarda? Evet. bin yüz elli beş yapar. Ne yaptım? Birler basamağına gelen rakamların beş, yedi, dokuz olması gerektiğini düşündüm. Bu beş, yedi, dokuz birler basamağına dönüşümlü gelecekler. Her biri sayıyı o üçe böldüm, beş defa gelecek. beş ile çarptım. Birler basamağına dolayı bir ile çarptım. Sonra onlar basamağına bu rakamların hepsi gelebilir. Topladığım zaman bu rakamları otuz beş geldi. Şimdi on beş farklı sayı yazılabiliyordu. on beşi beşe böldüğüm zaman her biri üç defa kullanılacak. üç ile çarptım. Basamağından dolayı da on ile çarptım. Dolayısıyla bin elli oldu. İkisinin toplamı bin yüz elli beş oldu arkadaşlar. Evet. Son sorumuz arkadaşlar. Bir de şu tür sorularımız var. A noktasından B noktasına gitmek isteyen bir kişi en kısa yoldan kaç farklı şekilde gider? Bu tür sorularda isterseniz tamamlayabilirsiniz ki ben tavsiye etmiyorum. Sayarak yapmak daha mantıklıdır. Bakınız buradan buraya bir yol var. Buradan buraya bir yol var. Çapraz köşegeni toplarsınız. Bir, bir daha iki yapar. Burası bir yol var. Çapraz toplayın üç yapar. Buradan buraya zaten iki yapar. Burası bir yol var. İkisinin toplamı dört yapar. İkisinin toplamı beş yapar. Bir yol var. İkisinin toplamı beş yapar. Burası beş olur. İkisinin toplamı dokuz yapar. Burası bir yol var. İkisinin toplamı altı yapar. İkisinin toplamı on dört yapar. İkisinin toplamı on dört yapar. İkisinin toplamı yirmi sekiz yapar. Burası aynıdır, on dört yapar. İkisinin toplamı yirmi yapar. Şu ikisinin toplamı kırk sekiz yapar. Şu ikisinin toplamı otuz, kırk iki yapar. Şu ikisinin toplamı arkadaşlar seksen, doksan yapar. Burası zaten kırk ikidir. Şu ikisinin toplamı nihayetinde yüz otuz iki yapar. Yani cevap Ceyhan olur. Ne yaptım arkadaşlar? Kaç yol var saydım.
Buradan buraya biliyor, biliyor. Sonra çapraz köşegeni topluyorum. Bu köşegen, bu köşeye yazıyorum. Burası zaten bunun devamıdır. Yine birdir. Çapraz toplayıp şu köşeye yazıyorum. Sonra yine bunun devamı. Çapraz toplayıp buraya yazdım. Bu birdir yine. Topladım beş. Bir de topladım altı. Şur, şuraya iki farklı durum gelecek. Sonra ikisinin toplamı beş oldu. İkisinin toplamı dokuz oldu. Toplam on dört oldu. Sonra beş ile dokuzun toplamı on dört. on dört, on dört, yirmi sekiz. yirmi sekiz, on dört, kırk iki yaptı. kırk iki direkt buraya gelecek. bir, beş, altı, altı, on dört, yirmi, yirmi, yirmi sekiz, kırk sekiz, kırk sekiz, kırk iki, doksan, doksan, kırk iki, yüz otuz iki yaptı. Cevap Ceyhan oldu arkadaşlar. Siz de buna benzeyen örnekler çözerek arkadaşlar şeyi pekiştirebilirsiniz. Sorularımız bitti. Bir dahaki videomda size parabolla ilgili sorular çözeceğim. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.